Türkiye'nin diğer Türk devletlerine Orta Asya'ya açılmasını engelleyecek bir yolu kestiler. Karabağ'ın işgali oydur. Türkiye'nin diğer Türk devletlerine ulaşması gerekiyor. Çünkü Türkiye'yi bu bölgenin içinde boğmaya çalıştılar. Plan korkunç. Bu plandan falan vazgeçtikleri yok. Türkiye'yi hiçbir şekilde bu topraklar üzerinde güçlü olarak istemiyorlar. Ermenistan'ın Karabağ'ı işgal etmesiyle bağlantılı değil. Karabağ'ın işgali, Karabağ'ın haricinde 7 tane de bölge şu an bir kısmı kurtarılıyor. Stratejik bölgeler onlar. O bölgeler aslında Türkiye'nin diğer Türk devletlerine ulaşmasını, yol, yani geçen yol, hava ve kara anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Yani hava saha kıtası anlamında da çok engelli bir yol. O yüzden oraya doğru giden yolu kestiler. Amaç oydu. Yani Karabağ'ın en büyük önemi odur. Türkiye'nin diğer Türk devletlerine Orta Asya'ya açılmasını engelleyecek bir yolu kestiler. Karabağ'ın işgali oydur. Orada 7 bölge daha işgal edildi.
Şimdi burada bunu zaten biliyordur insanlar ama yine de bir kez daha altını çizelim. Burası Türkiye arkadaşlar. Burası Nahçıvan.
Evet.
Yani Azerbaycan'a iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde bağlı Azeri kardeşlerimizin yaşadığı bizim yani yine vatanımız. Bakın Azerbaycan burada. Nahçıvan burada. Bizimle 11 kilometrelik küçücük bir sınır var ama sınırımız da var. Ve bu iki aslında aynı toprak arasında bir Ermenistan var. Ama onlar şu ince hat kocaman olsun.
Evet.
Nahçıvan'la Azerbaycan'ın arası aslında esas mesele siz şimdi diyorsunuz ki Türkiye ile Azerbaycan'ın ve buradan Orta Asya'ya gidişi, Türk Cumhuriyetlerine gidişi daha da güvenli olsun diye diyorlar ki Karabağ da bizim.
Aynı şey işte.
Ve burayı işte 30 yıldır işgal ettikleri bölgede burası. Daha anlaşılır olsun diye göstermek istedim.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çok doğru ve çok yerinde bir tespit. Yani sonuçta bu koridoru kapatmaya çalıştılar. 92'den beri de kapattılar. Şimdi ama şu var, devlet aklı diye bir şey vardır. Bu Azerbaycan devleti için de geçerlidir. Bu kadar zamanda hazırlıklar yapıldı. Yani hep onların istediği planlarla yürümez bu işler. Sonuçta bugün yapılan harekat uzun süreli düşünülmüş ve Ermenistan'ın kışkırtmasıyla başlamış bir savaş olmasına rağmen eninde sonunda olması gereken bir harekattı. Bu koridor açık tutulmalı, tutulması gerekiyor ve Türkiye'nin diğer Türk devletlerine ulaşması gerekiyor. Çünkü Türkiye yıllardır bu kendi alanı içinde hapsedilmeye çalışıldı. Şu an Biraz önce söylediğim olay da zaten bununla bağlantılı. Yıllardır, yani Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminden, işte Lozan Anlaşması'ndan sonra Türkiye'yi bu bölgenin içinde boğmaya çalıştılar. Aslında burada da boğmaya niyetleri yok. Daha da küçük bir bölgede boğmak istiyorlar. Olay şuradan kaynaklı. Türkiye ile ilgili 4 tane ayrı özerk bölge kurulacak. Türkiye Cumhuriyeti'ni de Orta Anadolu'ya hapsetmek gibi bir niyetleri var. Bu yani saklamıyorlar bunu. Haritalarında zaman zaman görüyoruz. İşte doğuda Ermenistan, güneyde işte Kürdistan kuracaklar. Öbür tarafta kuzeyde bir Rum Pontus şeyi, güney gene öyle Yunanistan'a ait bir bölge. İstanbul'u da özerk bir başkent yapmayı düşünüyorlardı. Özerk yani Avrupa ile ilgili bir yer. Burayı da İngiltere sahiplenmek istiyordu. Yani plan korkunç. Bu plandan falan vazgeçtikleri yok. Yani bunların hiçbiri bize anlatıldığı gibi, yıllardır insanlarımızı kandırdığı gibi çok modern, işte hümanist, bilmem çok gelişmiş falan ülkeler değiller. Bunlar en ufak fırsat bulduklarında bizi de, hatta çıkarları gerektiği zaman birbirlerini de boğan ülkeler. Bunu da pandemide gördük. Ne gördük? İtalya'ya giden bütün yardım malzemelerini İtalya en büyük kaybı verdiği sırada el koyan Fransa'yı gördük. Hiç tanımadı bile. İsveç'i gördük. Hesapta çok modern değil mi? Direkt gidecek olan bütün yardım malzemelerine el koydu. Yani bunların gerçek yüzlerini pandemi çok güzel ortaya serdi. İnsana verdikleri değeri de görmüş olduk. Şimdi dolayısıyla Türkiye'yi hiçbir şekilde bu topraklar üzerinde güçlü olarak istemiyorlar. Bir kere onu baştan belirtelim. Ermenistan biraz önce de sözünü ettiğim gibi devlet falan değil. Kimse kusura bakmasın. Ermenistan üflediğiniz zaman yıkılacak kadar zayıf bir ülke. Ama bir tarafından Rusya desteğiyle arkadan Rusya itiyor. Bir taraftan Amerika inanılmaz destek veriyor. Diğer taraftan da Fransa veriyor. Ve düşünün.
Bir de İran var. İran çıktı. Bunu da öğrendim.
Yani bir de yani İran'ı çok önemsemediğim için bu aralar, evet İran da var. İran'ı unutmamamız gerekiyor. Aslında şu an iktidarda bulunan Nikol Paşinyan denen adamın gelişine de bakmamız lazım. Bak bu bir kalkışmayla, iç ayaklanmayla geldi. Bilmiyorum hatırlayanınız var mı? 2018 yılında Ermenistan'da büyük olaylar çıktı. Eski hükümeti devirdiler ve Paşinyan'ın içinde bulunduğu grup iktidarı ele geçirdi. Yani şöyle diyebilirsin, öbürü çok mu iyiydi? Benim sorunum değil, bizim sorunumuz değil. Ermenileri, yani Ermenistan'ın kendi sorunu. İyi ya da kötü ama iktidara geliş şekli bu adamın darbe yoluyla, iç ayaklanma yoluyla geldi. Ve sonuçta şöyle anlatabilirim. Bunun arkasındaki desteklere bakıyorsun. Çok ilginç. En büyük para desteğini veren Soros Vakfı.
Ya Soros Vakfı bu harekatı destekliyor. Düşün. Amerika'nın içinde iki tane büyük aile, isim vermeden söylüyorum bu sefer, büyük parasal destek vermiş. O da yetmiyor. Açık Toplum Enstitüsü diye bir yer var burada hesapta, bilim kuruluşu. Bu kuruluş bu ayaklanmayı organize eden kurum.
Bu arada ben size bir soru sorayım. Yanlış mı hatırlıyorum? Bu Soros Türkiye'deki Gezi Hareketi'ni de finanse eden kişi değil miydi aynı zamanda?
Evet, aynen burada da yaptı aynısını. Hatta şöyle anlatayım. Yetmedi. Sırbistan'daki Canvas diye bir örgüt var. Canvas aynı zamanda dünyanın her yerine provokatör ve bilinçli militan, paralı, profesyonel militan ihraç eden bir Sırp kuruluşu. Canvas, bunu unutmayın, bu çok önemli isim. Bizdeki o kırmızılı kadını falan gönderen onlardı. Aynı kırmızılı kadını biz Venezuela'da gördük. Onun benzerini. Ve aynı benzerlerini Ermenistan'da gördük. <laughs> Ermenistan'a da gönderdiler. Yani son derece profesyonel bir iş yapıldı ve bu Paşinyan denen adam getirildi. Getiren kim? Şu an bizim stratejik ortaklarımız maalesef. Yani çok ilginç biçimde bunu Rusya getirse çok yadırgamam. Ama bunu yapan maalesef stratejik ortaklarımız. Dolayısıyla stratejik ortaklık falan yok. Bitti o. Yani Batı'yı severleri biraz üzeceğim böyle konuşarak ama onu geçin. Artık devlet aklı stratejik ortaklığı falan görmüyor. Ne diyoruz? Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, olmayacak. Bir kere bunun bilinmesi lazım. Dünya bambaşka bir yere doğru giderken Türkiye'de yeni tavrını belli grupların arasında almaya başladı ve doğrusunu da yapıyor. Çünkü aksi takdirde çok ciddi anlamda beka sorunu yaşayacağız. Yani şöyle anlatayım. Bugün Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan savaşına müdahil mi? Değil. Hani şu an Azerbaycan'a desteği veriyoruz ama hani silah satarak falan belki. Ama ordu olarak henüz orada değiliz. Yani bu
Gerekirse olur. Onu söylüyoruz. Nasıl gerekirse öyle oluruz diyoruz ama şimdilik görünürde yokuz dediğiniz gibi. Bu arada arkadaşlar buradaki hiçbir şeyi lütfen ideolojik zehirlenmeyle izlemeyin. Hiçbir yerdeki hiçbir şeyi izlemeyin. Hani siz Gezi'yi söylemek istemediniz.
evet.
Ben sonradan anladım. Hemen söylemeyin.
Yani
Bakın ben de gittim Gezi Parkı'na. Ben iyi duygularla gittim. Burada ne oluyor? Bir gazeteci olarak görmek için gittim. Ama orada iyi niyetli değildi.
evet.
Herkes iyi niyetli değildi. Yani şunu demek istiyorum. Benim niyetim ağaçlardı diyen kardeşlerimi alnından öpüyorum. Onlar çok güzel bir şey yaptılar. Ama biz iyi niyetli bir şeyleri yaparken birileri bir şeyleri çoktan planlamış. Birileri ya da oraya hemen müdahale edip olayın yönünü başka yöne çevirmeye çalışıyor. Dünya tarihi böyle kuruluyor. Bu insanlar dünyayı böyle idare ediyor.
Öyle.
Eğer bunu görmezden gelirsek başımıza gelecek hiçbir şeyi engelleyemeyiz, önleyemeyiz. Dolayısıyla bir şunu da demiyorum. Ağaçları orada korumaya çalışanlar kötüydü demiyorum. Orada çok iyi niyetli insanlar vardı. Gerçekten amaçları bu olan. Ama
Evet doğru.
birileri de orada gerçekten son derece kötü niyetli oradaydı. Zaten o ağaçları koruyan kardeşlerim de gördüler bunu sonunda. Burada bir şeyler ters gitmeye başladı diye.
Evet.
Dolayısıyla bunun bir altını çizmek istedim.
Aynen.
Görünenin arkasındaki görünmeyende ne var? Türkiye'nin Orta Asya'ya gidişi mi engellenmeye çalışılıyor? Azerbaycan'dan sonraki hedef Türkiye mi?
Büyük resim çok sıkıntılı. Çünkü Karabağ'ın işgali Ermenistan'ın Karabağ'ı işgal etmesiyle bağlantılı değil.
Hedef 2025'te çıkacak savaş diyorsunuz. Bu savaş kimler arasında olacak?
Neden Rusya'nın güdümünde olan bir ülkeye Amerika bu kadar büyük para yardımı yapar? Önce bunu bir soralım. Düşman kardeşler Rusya, Amerika ve Fransa. Bunlar Türkiye söz konusu olunca bir güzel birleşiyorlar. Türkiye'nin şu anki sahadaki gücü de test edilmeye çalışılıyor. Diyeceksiniz ki Türkiye yok ama İHA'ları ve SİHA'ları var. Dünyadaki bütün savaş şekli komple değişmek üzere. Plan korkunç. Türkiye Cumhuriyeti'ni de Orta Anadolu'ya hapsetmek gibi bir niyetleri var. Bu yani saklamıyorlar bunu. Bak çok net söylüyorum. Eğer Türkiye zayıf bir konumda olsaydı Azerbaycan Savaşı, Ermenistan Savaşı bahane edilerek Türkiye'nin tepesine çökerler. Atatürk'ün vasiyetinin en önemli noktası 2023 yılında Türkiye Cumhuriyeti ibaresinin kaldırılması, bunun yerine Türkiye Cumhuriyetleri Birliği ibaresinin getirilmesini istedi.